Merhaba arkadaşlar.
Biz hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizlerle beraber bugün zaten biliyorlar ki bugün sizlerle beraber köy köye şehir kuracağım.
Bugün Yusuf yeni Minecraft'a başladı. Değirmen
Bildiğiniz bir tane köy bulup bildiğiniz şehir kuracağım.
olamaz bu bebe.
Sen ve böyle arkadaşlar büyük bir şey olacak böyle.
Arkadaşlar ben bir tane Minecraft bulmuşum. Çok güzel bu.
Ya Yusuf bahsedip durma. Kendine arkadaşlar Yusuf'a kanal açayım diyorum. Yok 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 yok. Sen söylersin orada diyor. Açayım diyorum, beni dinlemiyor.
Ya açacağım da yaz tatilinde açayım izleyin Allah.
E aç şimdi Allah Allah.
Yok açarım.
Arkadaşlar gün yedi buçukta videolar gelecek. Devam ediyoruz. Değil mi? Video atmayacaktım, Yusuf için attım.
Değirmen çok güzel vallahi. Bu gördüğün gibi salatalık kullanacağım.
Şimdi şehir için güzel bir platform kurmam lazım. Platform.
Allah bu, buraya nereden gireceğim?
Arkadaşlar bir tek köylüler yaşasın benim için okey.
Ben de köylü var zaten.
Arkadaşlar hep videolarını çekiyorlar, görüyorum. Yani diyorum ben niye çekmiyorum? Ben de o kalktım. Şimdi bir yer bulup çekeceğiz.
Ben de tek tek köy çıkıyor lan.
Hı?
Ben de oyuna başladığım gibi köyde çıkıyor.
Ne yapayım? O köyü nasıl yıkacağım ben?
Değirmen bile var.
Nasıl senin köyü? Hayvan kadar. Senin kadar köy. Arkadaşlar şimdi köy yolu dediğin birazcık kötü olur. Hadi ya yeter, bir dakika oldu artık yapayım. Şimdi arkadaşlar bize gereken neyi biliyor musunuz?
Bu ne?
Arkadaşlar etraf kapatacağım ama önceliğimiz bize gereken taş. Taşla ne yapacağım?
Taşla bok yiyecek.
Arkadaşlar taşla gidip taşla gidip şey sur çekeceğiz köyün etrafına ve surun üstünde
Taş yiyecek.
Hadi Yusuf'um ödevini yap bitirek.
arkadaşlar iki dakika. Şimdi arkadaşlar ben köy surunu çekiyorum. Birazdan geleceğim. Evet arkadaşlar şu an galiba yaklaşık otuz dakikamı aldı. Yani şu gördüğünüz şey otuz dakika ama otuz dakika da değil. kırk kırk beş dakikamı aldı yakın. İç, içi bu şekilde. Sadece ben buraya gökdelen dikeceğim arkadaşlar. Böyle kocaman. Bak kapı nasıl açılıyor. Burada sistem var. Demir kapı.
Değil mi?
Kapıyı kimse kıramaz. Gece yani dışarı çıkmak olmaz. No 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 no. Şimdi ben otuz beşinci dakikayı tamamlamak için hani ellinci dakikayı tamamlayacağım. Hadi baba.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saray bitti.
Arkadaşlar.
Tam beş saatimi aldı.
Ya Mehmet, abi iki sene kardeş çocuk adam varmış orada bir tane.
Size dış görünüşünü de göstereceğim. beş saatimi aldı. Allah şimdi size göstereyim.
Niye o kadar eğilmiş?
Arkadaşlar beş saattir uğraşıp şarjımı iki kere fullledim.
Resmen var ya gövdenizden.
Bak arkadaşlar bu.
on dördüncü kata baza taşırken bu sıcaklık var ya hiçbir şeyden.
Arkadaşlar Elsiva.
Sanki elim sobayın içindeyim.
Esrar sus.
Tek başına taşıdın bak.
Arkadaşlar Elsiva, Elmas Odası,
Yenge bazayı sırtladım.
Arkadaşlar elma elma.
Market, Market Elsiva var.
Güvenlik piçi geldi dedi ki geçin.
Tersi var mı o ne ya?
Abi dedim.
Tersi ne?
Ben dedim üç yıldır bu işi yapıyorum.
Arkadaşlar bu
Mersi var.
üç yıldır dedim.
videoyu bugün paylaşamayacağım.
Ben böyle merdiven bu oteldir. Otel merdiveni. Şap gidiyor dedim. Bu baza doksana yüz doksandır. Yani seksene iki, yüz altmışa iki.
Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu.
Adam dedi yok kardeş buradan dedi bilmem ne geçiyor.
Arkadaşlar bu arada ben World Survival oynuyorum.
Dayı dedim. Yalan söylemeye gerek yok.
Tercih ederim.
Adam dört beş kişi geliyor. Sen ne konuşuyorsun?
Çok güzel ve ben videoları Mobizen'den çekiyorum.
E dedi doğru söylüyor, dört beş kişi geliyor. Dedi iki kişi gelmiş.
Mobizen.
Nasıl çıkacağız?
Mobizen.
E dedi.
Daha merdivenden.
Ha. Ahmet sırtladı götürdü, ben sırtladım götürdüm.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Elsiva, K F C, banka,
Kadın iki kişi iki kişi götürüyor. Abla dedim öl ölürüz iki kişi iki kişi
Geçme abi.
market,
olur mu dedim
Kaçacağım başladı
K F C.
ya.
ne diyor?
Arkadaşlar Yusuf K F C'nin içini do yap
Dedim bir, iki, üç,
Kadın
doldurduk mu biz?
dört.
da ne kadar çok çalışıyor bir kere.
He. He? Bilmiyorum, ben bakmadım. Arkadaşlar kapı dışarıdan açılmış.
Biraz da belanı bul değerli vallahi.
Arkadaşlar şimdi size Elsivan içini göstereyim. Bak burası K F C.
Ben de kadın kadına kadar var ya.
Şöyle tavuklarımız, fırınlarımız.
Türk'tür.
Yusuf bak ma arkadaşlar markette ne
Kadın onu haklı.
Kadın dedi ki ben tekerleği dedim ki sizin paranız yok.
ararsanız var. Markette boş yer var. Oraya eşya koyamadım. Envanterde ne varsa doldur.
Muamelenin geri zekalı da yenge.
Arkadaşlar burada L C var. Ne diyorsun bunun adı?
Bak kadın, kadına tekerleği ben götürmem.
Elsi var.
beş yüz lira verirsen götürmem.
Görüyorsun bu kadar renk var. Çok güzel değil mi içerisi?
Ee, aynı gökkuşağı benzer.
Apartman kadın da orada bir para içmedi.
İşte ben buraya ne yapayım? Bankaya çevireceğim.
Dedi ki ben ihanet ettim.
Gelen arkadaşlar şimdi gelen paraları şimdi arkadaşlar
Dedim abla bir insan affedersin yanlış ama bir şerefsiz kusura bakma.
Burada zırhı olsun zırhçı.
Hani böyle kadına dedim.
ben para kazandım ama git.
Dedim güneş apartmanı dedim konumu attın mı o bana gelmez.
Mumcu olsun bura mumcu. Madenci.
Parasını ödersen gene hesabını atarım.
Arkadaşlar burası işte ben buraya kütüphane yaptım.
Öyle
Arkadaşlar aslında ben burayı banka niyetine kullanacaktım.
Ya işte.
Ben buraya
Ve ama
Ya Muamelenin çok güzel bir sözü var.
depo derdim. Depo depo.
ne deposu?
Bak diyor Rezan'a bak.
Ee,
Hala Rezan'a.
Bir şeyler. Her şeyin deposu.
Rezan diyor bir tane kardeşini katmış
Depo.
hey lan depo bura.
katmış. Fırat'ı katmış.
Böyle
Buraya
İşçi olarak da kardeşini katmış.
yiyeceklerin deposu, eşyaların deposu.
kitap deposu.
Şey kendi iskemlerinde duruyor.
Evet.
Durmuyor. Babası işini yapıyor.
Arkadaşlar da ben burayı en iyisi kitaplık yapmak.
Temizlik yapıyor. Bir parça pislik çıktı mı?
Bence benim dediğim daha mantıklı.
İsraf ediyor ve babası direkt kızıyor. Kusura bak, kusura bak.
O Rezan'dan mı Ramazan ismini alıyor? Kadir'den almıyor değil mi?
Kadir pislik babam meşhur dedi.
Kadir'den artık almıyor ya.
Babam elli defa arıyor. Ya Kadir abi diyor. Sen ne yapıyorsun abi diyor ya.
Çünkü bayağıdır Kadir diyormuş, konuşmuyor ama televizyon.
Arkadaşlar ellisi kütüphanemiz hazır.
Kadri şekerli bir Ramazan abi ne
Yusuf ben bunun üstüne ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar?
Ya kasa yapmadık kasa.
Evdeki. Ne?
Kasa.
Ben de onu kadar tutmuyor yani.
Ama arka... Yusuf ama baksana uzun ya. En üstte kata çıkmak işkence.
Ramazan dedi yirmi yedi kilo kalmış.
Ne bu yanım Yusuf yanım çöl, önüm Amazon.
Ramazan on bini vermiş, yirmi kilo kalmış dişleri takıldıktan sonra.
Arkadaşlar ben sana bunu koy.
Belki de olmuştur.
Arkadaşlar bu arada bu içi böyle kalın bir duvar. Dörtte dörtlük.
Ya baksın sana televizyon ne demiyor.
De konuşur. Tamam abim, tamam Ramazan abi o hafta
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Hepinize bay bay. Videoyu bitirmeden önce ne diyorduk?
Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, görüntülemeyi
Ramazan abi.
Böyle sağlam anlatmış.
unutmayın. Ben buna yüz beğeni, yüz görüntülenme istiyorum.
Bir şeye gidecek. Ya üniversite stajı var.
Hadi arkadaşlar.
Bir de şöyle bir şey var.
Yusuf son kelimesini etti.
Nefisa'nın bu dişleri olmasa Nefise nasıl konuşacak? Ede.
Size bay bay.
Bak böyle aynı peltek gibi konuşuyor. Ede. Ede de.
Z diyemeyeceğim. S
H.
diyemeyeceğim.
Z. S. M. L.
Zaten dişi önemli.
M M diyebilir dişlerim vurmuyor.
Şey yaparsın demiş ya zaten geçici olarak takılabiliyor diye.
Neyi de diyemem.
Ona
D
Ramazan abi bu takmayı yaparsa dişleri yamuk olur.
D
ama neyse bak sana söyleyeyim. Bir kere de yaparsın, bir kere de giderim yapıyorsun.
D D. Arkadaşlar burayla reklam siyah çok seviyor.
Ne diyor? Ne diyor?
Kaplama yapacağım, yok geri sökeceğiz. Nasıl
Arkadaşlar bay bay.